Kur'an okunan yere melekler, rahmet ve sekinet iner. Kur'an okuyan kişi eğer samimi ise o insana Allah'ın bazı ikramları vardır. Okuduğu Kur'an'ın sevabından başka kendisini melekler kuşatır ve bulunduğu yere rahmet yağar. Useyd bin Hudayr bir gün evinde Kehf suresini okuyordu. Evinin içerisinin havasını değiştiğini görünce, evin havasını değiştiğini görünce durum Allah Resulüne haber verdi. O da şöyle buyurdular. Oku mübarek adam, oku. O sekinedir. Kur'an dinlemeye gelmiştir. Buradaki sekinetten maksat Allah'ın yarattığı rahmetin orayı kaplamasıdır. Kur'an'ın topluluk halinde okunması ve tefsirinin yapılması daha çok teşvik edilmiştir. Bu gibi kişilerin Allah'ın misafirleri olduğu ifade edilmiştir. Allah'ın misafirleri nasıl karşılayacağını tahmin etmek güç değildir. İki kişiye özenilir. Gıpta edilir bunlar. Biri kendisine Kur'an öğrenmeyi nasip ettiği kimsedir ki, onu gece gündüz okur, kendisini işiten komşusu, keşke komşuma verilen Kur'an nimeti bana da verilseydi de gereğiyle amel ettiği gibi ben de edebilseydim der. Diğeri de Allah'ın kendisine mal verdiği kimsedir ki onu hak yolda sarf eder. Bunu gören bir diğeri, keşke şu hayırseven kişiye verilen mal bana da verilseydi de onun yaptığı gibi ben de hayır yapabilseydim diye imrenir. Buhari Fedailül Kur'an yirmi nolu Hadis-i Şerif.